Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir kaza geçirdik bakın. Sinekli dişi mavi yavrum. Başladı bu normalde. Az önce kapıyı açtım. Gitti. Ölüyor. Bir metreden kalk sen, ters taklayı vur, çakıl yere. Aha, geldiği durum bu. Boynunu mu kırdı, ne yaptı anlamadım ya. Yürüyemiyor. Kendini doğrultamıyor. Ya biraz düzelmeye başladı sanki. Gel gel, tamam kızım gel. Abi boynu gitti herhalde bunun ya. Birkaç ay önce eke sabuni yerde öyle bir kuşlar heyecana geldi. Kalktı, 2 metreye çıkmıştı ki küt vurdu taklayı, öldü. Tamam öyle dur kızım dur. Ama yeni yeni böyle daha ayakta durup birkaç adım atmaya başladı. Ya bu kadar ya. Şu yaprak kadar bir şey çıkmıştı havaya. Kümesten çıkıyorsun. Kapıyı açmışım. Lan yürüyerek çıkıyor zaten diğer kuşlar. Sen de onlar gibi çıksana. Kümesten çıktı. Ayağını yere koydu. Ondan sonra şöyle bir kanattan da uçmaya çalıştı. Gel buraya gel. Oralara gireceksin. Daha alamayacağız. Sonra bedavadan kendi çakıldı yere. Ama yürümeye başladı sanki. Az önce hep böyleydi. Bak şöyle. Tamam kızım sakin ol, sakin ol. Bak şimdi bunları korkutuyor bak. Kızım ölsen bu kadar üzülmem ya. Direkt boynunu vurdu ya. Boynu kırıldı herhalde bunun. Ne yapacağız biz buna?
Bugün zaten bu ne yem yiyebilir ne su içebilir. Yarına da böyle olursa esselah, yapacak bir şey yok. Yazık yani, bu hayvan böyle yaşayamaz. Evet arkadaşlar. Bu ikinci günü hayvan yaşıyor ama buna yaşamak denmez. Hayvan boynunu kırmış muhtemelen. Hala yürüyemiyor. Görüyor musunuz? Bunu artık yapacak bir şey yok. Bunu doğaya geri dönüştüreceğiz arkadaşlar. Bu iyi olmaz. Zaten ne su içebiliyor. Hani yemi geçtim. Yemi zaten yiyemez de şu an. Su bile içemedi. Bunu artık geri doğaya dönüştüreceğiz. Yapacak bir şey yok. Onu geçtim. Az önce de sinekli dişi yavrum Sabuni. Bu yetimler dediğim iki kardeş vardı ya. Biri erkek mavi yavru. Biri de sabuni sinekli. Sinekliye geldiğimde uçurdum. Muazzam bir sık taklaya girmişti. Kendini bayağı bir yükseltti vura vura. Ondan sonra yüksekteyken yanından bir tane alıcı geçti. Ben o refleksle kümese yöneldim. Bir tane kuş alayım hemen atayım diye. Yani birkaç saniye sürdü hemen. Zaten kümesin içi 1 metre.
Aldım kuşu, attım. Havada alıcıyı bir tarafa doğru geçerken gördüm. Ayağı boştu herhalde. Ama benim kuş piyasada yok. Ne oldu, ne bitti, nereye gitti hiç fikrim de yok. Göremedim çünkü. Ama alıcıyı giderken gördüm. Ayağı da boştu muhtemelen. Zaten kuş sürekli takla halindeyken o kuş alıcı ona doğru geliyordu. Ona rağmen yani direkt gidip de saldırmadı. Yanından bayağı bir aralarında mesafe olarak en az şöyle bir 30 metre falan geçti gitti. Ben o işte kafayı kümese soktuğumda ne olduysa emin değilim ama ayağı boş gördüm giderken. Benim kuş da o ara sağa bakıyorum yok, sola bakıyorum yok. Yani yer yarıldı içine girdi muhabbeti var ya. Bunda da gök yarıldı içine girdi resmen. Her neyse o da gitti. Gelirse gelir ama bilmiyorum, emin değilim. Çok da güzel başlıyordu. Yoğun sık taklaya girmişti. Nasip olmayınca olmuyor. Yapacak bir şey yok. 2 günde 2 tane dişiden olduk. Bunu dediğim gibi arkadaşlar, bu baksanıza bundan hayır gelmez. Bunu doğaya dönüştüreceğiz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.